Bunun bir siyasi tercih olduğunun da altını çizmek isterim. Eğer deseler ki uyuşturucu konusunda siyasi otorite kardeşim bunu engelleyin. Vallahi billahi polise yetki versinler ve siyasiler dokunmasın, bütün uyuşturucu baronlarını gider kulaklarından tutar hakimin karşısına çıkarırlar. Ben bunu adım gibi biliyorum. Hepimiz bunu gayet iyi biliyoruz. İstanbul'da bir anne aynen şunu söyledi. Çocuğumu okula gönderiyorum. Okuldan çıktığı anda karşısında uyuşturucu satıcısı var dedi. Onu biliyor dedi, görüyor dedi, tanıyor dedi. Akşam gelince ceplerine bakıyorum, cep telefonu duruyor mu durmuyor mu? Satmışsa cep telefonu demek ki uyuşturucu almış. Bir anne için en büyük dram. Yine bir ailede tanık oldu. Anne baba diyorlar ki vallahi biz yatarken yatak kapısını arkadan kilitliyoruz. Oğlumuz geliyor, uyuşturucu kullanıyor. Kendi hayatımız tehlikede. Bu tablodan Türkiye'nin çıkması lazım. Bu tablo bizim hak ettiğimiz bir tablo değil. Neden siyasiler diyorum? Bu işin sorumlusu neden siyasiler? Bu işin sorumlusu neden ülkeyi yönetenler? Şunun için para bitti. Her şeyi sattılar. Fabrikaları sattılar. Arsaları sattılar, daireleri sattılar, her şeyi sattılar. Yine para yok, paraya ihtiyaçları var. Bu sefer kanun çıkardılar. Yurt dışındaki bütün kirli paranı Türkiye'ye getirebilirsin. Uyuşturucu paraların tamamını Türkiye'ye getirebilirsin. Paraları getir. Tam sekiz sefer kanun çıkardılar. Bir daha söylüyorum. Bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Tam sekiz sefer kanun çıkardılar. O parayı, uyuşturucu baronlarının parasını Türkiye'ye getirin. Ne savcı, ne polis, ne mahkeme, hiç kimse size dokunmayacak. Ve bunlar paraları getirdiler. Paraları getirirken kendileri de geldiler. İstanbul şu anda uyuşturucu baronlarının at koşturduğu bir yer. İstanbul uyuşturucu baronlarının at koşturduğu bir yer. O kadar rahatlar ki kimse bize dokunamaz diyorlar. Ve kimse dokunmuyor onlara. Hapse girmiş uyuşturucu baronlarını bile çıkardılar hapisten. Şimdi sizin düşünmeniz lazım. Ülkeyi bu batağın içine sokanlara sizin oy vermemeniz lazım. Evladınızı düşünüyorsanız, ailenizin huzurunu düşünüyorsanız, komşunuzun huzurunu düşünüyorsanız, bu uyuşturucu baronlarıyla mücadele etmeyenlere asla ve asla oy vermemeniz lazım. Oy vermemeniz lazım. Bu illetten çocuklarımızı kurtarmak gerekiyor. En fakirinden en zenginine kadar. Her ailenin bütçesine göre uyuşturucu satılıyor. Her ailenin. Fakirse ona göre uyuşturucu. Zenginse ona göre uyuşturucu. Ya böyle bir pazar olur mu? seksen milyon insan zehirleniyor burada. Ve bizim evlatlarımız, bizim çocuklarımız zehirleniyor. Ki her anne için evladın ne olduğunu hepimiz biliriz.
Anneler evlatları üzerine titrerler. Ayağına taş değmesin derler. Aman karnı aç mıdır tok mudur derler. Aman yemeğini zamanında yedi mi? Aman güzel bir evlilik yapsın. Aman güzel torunlarım olsun. Bütün aileler, bütün anneler böyle bir beklenti içindedir. Ama bu beklentinin dışına çıkıp uyuşturucu illetiyle tanışınca farklı bir dünya çıkıyor ortaya. Bunun mücadelesini yapmak zorundayız. Ve beraber yapmak zorundayız. Mücadele nasıl olacak? Bir, uyuşturucu baronlarının kökünü kazıyacağız. Benim bu millete sözüm var. Allah nasip eder. Allah nasip eder. Allah nasip eder sizlerin oylarıyla Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturduğumda ilk yapacağım iş bu uyuşturucu baronlarının kökünü kazımak olacak. Hiçbirisini Türkiye'de tutmayacağım. Hiçbirisini. Fakiri zengini bütün evlatlarımızı zehirlediler. Hepsinin kökünü kazıyacağım. Hepsini dışarı süreceğim. Buradaysa hepsini yakalayıp hapse attıracağım. Böyle bir rezalet olmaz. Böyle bir rezalet olmaz. Bunun yolu sandığa gideceksin. Elinizi vicdanınıza koyup oyunuzu öyle kullanacaksınız. O evlatlar hepimizin evladıdır. Hepimizin. Hepimizin evladıdır. Bir annenin bir babanın yaşadığı dram hepimizin ortak dramıdır. Onun başına gelen yarın bizim de başımıza gelir. Evladımızın da başına gelebilir. Bu memlekette huzur istemiyor muyuz? Beraber yaşamak istemiyoruz. Beraber yaşayacaksak, huzur içinde yaşayacaksak bu laneti bu topraklardan temizleyip atmak zorundayız. Afganistan'dan buraya gelirken milyar dolarlar dönüyor. Gemilerle Güney Amerika'dan gelirken milyar dolarlar dönüyor. Türkiye'de imalatçıları var. Kimin nerede uyuşturucu imal ettiğini herkes biliyor. Adresi de belli, yeri de belli, şahıs da belli. Herkes biliyor. Ama polis yakaladığında hemen polise müdahale. Sen niye yakaladın? Başı belaya giriyor, polisi sürüyorlar bu sefer. Bu memleketin namuslu polisleri var. Namuslu bürokratları var. Yeter ki siyasetçi de namuslu olsun, siyasetçi de bu milletin hakkı, hakkını ve hukukunu gözetsin. Bunu yapacağız. Hiç endişe etmeyin. Onların gözünü çıkaracağım, bu topraklardan süreceğim. Hiç endişe etmeyin. Bir devlet meşru zeminde olmak zorundadır. Bir devlet meşru zeminde olmak zorundadır. Yani bir devlet kirli paraya ihtiyaç duymaz. Eğer bir devlet, bir siyasi otorite kirli paraya ihtiyaç duyuyorsa uyuşturucu baronlarının adamı olur. Benim Cumhurbaşkanlığı adaylığıma iki, iki taraf, iki kesim çok karşı. Birisi uyuşturucu baronları, diğeri de beşli çeteler. Beşli çeteleri de temizleyeceğim, uyuşturucu baronlarını da temizleyeceğim.
Ve öyle bir noktaya geldi ki uyuşturucu baronları kendi hesaplaşmalarını da Türkiye'de yapıyorlar. Her birisi yabancı ülkelerden gelmişler. Kimisi doğudan, kimisi batıdan gelmişler. Kendi çıkarları için Türkiye'de hesaplaşıyorlar. Birbirlerine silah çekiyorlar. Birbirlerini öldürüyorlar. Ve bu ülkeyi yönetenler sadece seyrediyor. Onların hesaplaşmaları değil. Bu topraklarda onlara yer yok dememiz lazım. Ve onlara bu toprakları eğer kalırlarsa söz veriyorum vallahi billahi mezar yapacağım bu topraklara onları. Mezar yapacağım. Şunu da bilmenizi isterim. Sizin evlatlarınız hepimizin evladıdır. Sizin çocuklarınız hepimizin çocuklarıdır. Onların güzel bir Türkiye'de yaşaması, bulundukları kentte huzur içinde yaşamaları, iş güç sahibi olmaları hepimizin ortak arzusudur. O zaman ülkeye bereket gelir, o zaman ülkeye huzur gelir. Eğer çakallar varsa bu ülkede, çakalların savaştığı bir yer varsa o ülkede huzur olmaz. O neden, nedenle söylüyorum, uyuşturucu baronlarını da onların çakallarını da temizleyeceğim inşallah. Göreceksiniz, göreceksiniz. Tabii uyuşturucu kullanan gencecik evlatlarımız var ve onların tedavi edilmesi lazım. Bu konuda da sınıfta kalmış vaziyetteler. Yeteri kadar tedavi merkezleri yok. O tedavi merkezlerinin de bir şekliyle yenilenmesi, güzelleştirilmesi, yetkin doktorların gelmesi ve bunların sürekli belli aralıklarla kontrol edilmesi ve bu insanların topluma kazandırılması lazım. Eğer bunlar topluma kazandırılırsa, işleri güçleri olursa, güzel bir aile birlikteliklerini sürdürürlerse hepimizin ortak arzusu gerçekleşmiş olur.